Size şunu sormak istiyorum. İşte İnegöl'ün bir kaçak yapı imar sorunu var dedik. Hatta Sayın rahmetli Özdemir Keskinkılıç'la programlarımızda hep ele aldık. Yaklaşık 700-800 tane elimizde imarla ilgili yıkım kararı olan dosyalar da vardı. Buna hep yenileri de ekleniyor. Biz de zaman zaman yeni yerler bularak şey yapıyoruz. Hatta geçtiğimiz gün tarım arazileri üzerine hobi evlerin yapıldığı İnegöl'ün birçok köyünde bu sorunun olduğu ifade ediliyor. Şimdi Alper Taban, Sayın Belediye Başkanımız her kaçak yapı mutlaka yıkılacak ve milli servet heba olmasın açıklamasında bulunmuş. Bu açıklamayı samimi buluyor musunuz?
Ya şöyle, yani gerçekten diyecek bir şey bulamıyorum. Yani ülkede böyle bir sorun var. Ciddi bir kronik bir sorun var. Yani yasak ama yasaklarda da her şekilde deliniyor. Dün bu olay geldi. Yani su verilmemesi gereken bir yapıya köyün birinde, isim vermeyeceğim, Buski su bağlamış. Adam binayı yapmış. Muhtar itiraz ediyor. Bir tarafta da onu koruyan birileri var. Yani bu tür şeylerle çok karşılaşıyoruz. Yani torpil vurarak bir yerde yırtmaları diğerleri cesaretlendiriyor, yeni yapanları da. Şimdi ben yaptıysam bir yer, buna kimse dokunmamışsa sen de diyorsun ki ya ben neden yapmayayım? Sen de bunda cesaret alıyorsun. Bu sefer senin binanı gelip yıktıklarında sen de haklı olarak diyorsun ki ya Zemci'nin binasını yıkmadınız.
Evet işte yani burada
Şimdi bu yanlış yanlışı doğuruyor.
evet
Burada bence şöyle bir şey olmalı. Yani milat zamanları çok olur ya hükümetin, bunu milat kabul ediyoruz diye. Bir milat daha uygulasınlar. Yani aslında bunu biraz da espri olarak söylüyorum ama bir şey yani hükümet, muhalefet, herkes bir kesin bir karar almalı. Tamam, yapılanlar yapıldı artık, yani ne yapacağız?
ama yıkım kararı olan bir dosya varsa elinizde bunu
Yıkım kararı alınanlar şöyle, ya tamamen yıkacaklar.
af mı olacak komple?
Şimdi şöyle, gerçekten zor bir süreç. Yani yıkılsın desen de zor. Çünkü yıkılmayan olacak. Yıkılmasın desen ne olacak? Tarım arazileri habire işgal edilecek. Bunun sonu gelmesi mümkün değil. Yani burada radikal bir karar almak zorunda. Mesela Nilüfer Belediyesi bu konuda radikal bir karar aldı.
Şimdi onu Mudanya da aynı, Nilüfer de aynı.
Nilüfer Belediyesi radikal bir karar aldı. Şadi Başkanımız, Mudanya Belediyesi de aynı şekilde yenilere kesinlikle Yani yapılan binalara izin vermeyecek. Zamanında müdahil olursa, denetimleri arttırırsa yeni kişiler buna cesaret edemez. Yani gidip böyle bir bina, ev yapsa dahi, en az şu anda bir ev yapsan dahi 1 milyar masraf çıkar. Kötü tek katlı bir ev. Şimdi bunu gidip 1 milyarını çöpe atmayı kimse cesaret edemez. Ama nasıl olsa ağam paşam var, arkadaşım var, abim dayım var deyip de bu tür işlere yeltenenlere cesaret verdikten sonra bunun önünü alamaz. Yıkma kararı alsa dahi yıkmaya bütçesi yetmez. Yani şimdi bütün kaçak binaları yıkayayım diyeyim. Belediye olarak böyle bir karar alsa buna da böyle bir dev bütçe gerekecek. Yani böyle bir çıkmaz var. Bence samimi olarak başkan ne gerekiyorsa onu yapsın o zaman. Yani ama samimi olarak yapsın.
Ama işte burada işte keyfi şeyler de ortaya çıkacak mı? Onu ben merak ettim. Siz ne diyeceksiniz bu şeyde?
Yani ben elbette ki insan ayrımı yaparak yapacaklarını düşünüyorum.
Şimdi burada basında paylaşılan o resimler, haberler işte ve milli servet heba olmasın, her kaçak yapı mutlaka yıkılacak açıklamaları bir göstermelik bir şey mi, ifade mi? Yani
Vallahi o villalarda başlasınlar o zaman.
Boğazova'daki villalarım diyorsunuz.
Bilmiyorum yani ben böyle söyleyeyim. O herhalde o soğuk hava deposunda başlasınlar.
O zaman evet,
Önce ben olsam eğer yıkacaksam ben önce kendi yakınlarımkinde başlarım.
evet arkadaşlar başlığı ilçe başkanı verdi. Yıkacaklarsa ilk başta
Ben kendi yakınlarımda, çevremde olanlar
enderler ya, ilk başta kendi parmağını keseceksin.
kes, bundan sonra diğer parmaklar acımaz. Bu kadar net söylüyorum.
Şimdi Lütfiye Köyü'nde imarda aslında burada bir problem de şu: Büyükşehir yasasıyla köylerdeki imar planlarının çıkartılması. Ama Lütfiye Köyü'nde bir imar planı hazırlanmış, sokaklar ve caddeler belirlenmiş. Orada vatandaşın resmi şikayeti var. Buraya sokak açılması zaten planda gözüküyormuş sokak olarak. Diyelim farz misal 850. sokak. Sokağın açılması talep ediliyor. Biz açamayız. Niye? Burada kaçak yapı yaparlar. Ama senin imar planında burası zaten sokak gözüküyor. Sen o sokağı açmak zorundasın. Yani o sokak şeyse, gözükmemiş olsa hani açmak şeydir.
Ben bu yolda gidemem ya kaza yaparsam gibi bir şey oluyor.
Evet evet aynen yani
Yani böyle bir şey olur mu? Sen o yolu yapacaksın, o binayı da yaptırmayacaksın. Senin görevin bu.
evet vatandaş yani senin resmi olarak plan projelerinde orası sokak olarak geçiyorsa onu açmak zorundasın.
Öbür tarafı denetlemek yine senin elinde. Yani senin 100 metre ilerinde belediyeden birisi ev yaptıysa onu denetlemek yine senin elindedir.
Tabii ki canım. Ne yapacağız? Yani biz bunu yapacağız da böyle yapacaklar.
İmalı imalı konuşuyoruz değil mi? Anlayan anlıyor. <laughs>
Neyse anlasınlar. Anlarlar herhalde.
Evet. Ben bunu samimi bulmuyorum. Yani rahmetli Özdemir Keskinkılıç da şu an burada olmuş olsa da aynı şeyi o da söyleyecekti. Sayın Başkan yapma Allah aşkına. Burada kaç yıldan beri 700 küsur binanın yıkım kararı var. Siz bunlara dokunmuyorsunuz. Rahmetli eski MHP ilçe başkanı Hüseyin Yiğit kahrından öldü bu kendisine yapılan bu şeyden dolayı.
Artık standarttan dolayı.
Evet, siz hala diyorsunuz ki milli servet heba olmasın. Evet, olmasın.
Yani ben o konuda doğru.
Ama
Böyle olsun. Bir kanunlara herkes uysun.
evet, vurun masaya
Bunu böyle kalın çizgilerle altını çiziyorum. Ama herkes uysun.
ne, de ki arkadaş ilk başta biz kendi çevremizde olan şeyleri bir yıkalım, örnek olalım. Bizi Cumhurbaşkanımız bile alkışlasın, sen dürüst adamsın diye. Ama sen onlara dokunmayıp da burada herkesin mahkeme süreci devam ediyor, ona bakarsan. Yani bu süreç öyle olmamalı.